Çocuklar burayı kim dağıttı yine? Eylül, Poyraz, niye dağıttınız kapının arkasını? Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Hamster'ı almaya çalışıyor.
Anneciğim ne yapacaksın hamster'ı alıp ya? Çıkarmayın kafesinden, sonra kayboluyor, her tarafta onu arıyoruz. Eylül yapma. Ya çıkarma bak, kafesini temizledik işte, tertemiz hiçbir şey.
Ya.
Ya Eylül niye çıkarıyorsun dönme dolabını? Anneciğim çıkarmasana, ne yapacaksınız hamster'ı kafesinden çıkarıp, zaten uyuyor baksana. Ya eldiveni de takmış çıkarıyor gerçekten. <gasps> Hamster'ı uyandırdın, kaçıyor bak ya. Isırır umarım seni, görürsün sonra gününü. Eylül çıkarma anneciğim kafesten, kayboluyor diyorum.
Ya biz onunla oyun oynamak istiyoruz.
Ya anneciğim niye oyun oynamak istiyorsun ya? Sonra bak koltukların arasına giriyor.
Bana ne çıkaracağız? Bize ne? Bize ne?
Poyraz çıkarma diyorum anneciğim, bak tertemiz kafesi.
Ya çıkaracağız.
Ya Eylül tamam çıkar anneciğim, çıkar. Ne yapacaksınız çıkarınca?
Çıkaracağız. Oyun oynayacağız onunla biz.
Kaybolursa ben bulmayacağım.
Hayır, bulacaksın.
Bak her tarafa girebilir. Çok küçük bir şey olduğu için ben kesinlikle aramam, bulmam.
Hayır.
Eylül beni ilgilendirmiyor. Çıkarırsanız siz bulacaksınız kaybolursa. Şuna bak ya, tertemiz yapmıştık, kafesini de mahvediyor.
Hayır.
Dönme dolabıyla mı çıkarıyorsun? Baksana şunun tatlılığına. Ay çok şeker ya. Kafesi buradan alalım, kaldıralım yukarıya. Bak orayı süpüreyim ben, tamam mı? Eylül sen de gel bana yardım et anneciğim. Bırak şimdi hamster'ı. Koy bakalım yere. Tufan gel anneciğim. Dönme dolabını falan temizleyelim. Sen bunu al yıka.
A few moments later.
Topla Poyraz, topla anneciğim. Tufan yardım et abine. Eylül hadi gel, neredesin? Yıkadın mı? Tertemiz olmuştur. Hadi gel takalım artık. Hamster nerede? <gasps> Eylül hamster nerede yine? Eylül ne yaptınız ya? Niye bıraktın?
Nerede?
Nereye kayboldu gene ya?
Burada yok.
Eylül yok. Ya nasıl bulacağız şimdi Poyraz? Kalk anneciğim, hala temizlemeye çalışıyorsun. <gasps> Kedi sesi geldi. Aa! Ay çığlık çığlığa kedi sesi.
O neydi?
<gasps> Kapı açık. Çocuklar kapıyı kim açtı?
Nasıl ya?
Eylül hamster kaçtı mı?
Nerede?
Ya ne yaptınız siz?
Ne yapacağız?
Eylül ya hamster kapıyı kim açtı? Tufan sen mi açtın kapıyı?
Ya nasıl?
<gasps> Sen mi açtın kapıyı, doğru söyle.
Hayır.
Niye açtınız? Kapı niye açıktı çocuklar?
Ben niye açayım?
Eylül kapat şu kapıyı anneciğim, yok orada. Ya gel önce bir koltukların oralara bakalım. Sonra dışarıya bakarız. Hadi geç bakayım, kedi sesi geldi. Duydun mu kedi sesini?
Bir şey geldi değil mi?
Çıldırmış gibi kedi. Nasıl çığlık attı? Ya hamster'a bir şey yaptıysa? Hemen çabuk bak. Nerede bu? Eylül buralarda kesin yok. Çocuklar gece yarısı oldu. Hala bulamadık ya.
Ya anne burada da yok ya.
Nerede bilmiyorum. Orada da mı yok? Eylül zaten bence oraya girmedi. Kedi sesi duyduk ya biz. Kesin dışarıya çıktı. Zaten kapı da açıktı. Kim açtı anlamadım ben o kapıyı.
Saklandı.
Saklanmış olabilir mi? Bence kapıdan dışarıya çıktı.
Evet.
Biz gidelim şimdi kapının dışına bakalım. Bakalım orada bir yerde var mı acaba? Poyraz umarım oraya çıkmamıştır. Yoksa onu kedi bulmuştur. Biz onu ararken kedi çoktan onu mahvetmiştir. Aç bakayım, baksana gece yarısı oldu. Şuna bak ya, kapkaranlık havada hamster bembeyaz, nasıl göreceğiz Poyraz? Gel yardım et anneciğim. Oralarda mı Eylül, bak bakayım. Ay nereden bulacağız ki şimdi gecenin bir vakti ya? Poyraz nerede anneciğim, gördün mü?
Bilmiyorum.
Şunların arasına girmiş olabilir mi acaba? Yoktur ya. <gasps> Ay inanmıyorum, bu ne? <gasps> Hamster'ı bulduk. Eylül nasıl çıkmış bu buraya? Al bakayım yanına şaşkın. Alsana şunu, getir hadi getir. Ay şuna bakın. <gasps> İnanmıyorum, yara almış. Yürüyün tedavi edelim çabuk. Eylül ne işi vardı bunun soğuklarda? Ay evimiz sıcacık ama hamster dışarıda soğukta kalmış. Yazık ona ya. Bakayım Poyraz. Zarar mı gördü anneciğim? <gasps> Yarası var. Kedi çizmiş Eylül bunu. Anneciğim ne yapacağız şimdi? Tedavi etmemiz lazım. <gasps> Ne o?
Yara bandı.
Bakayım. Aa, yara bandı yapıştıralım hamster'a, tedavi edelim. Tufan gördün mü? Hamster'a şimdi yara bandı yapıştıracağız. Baksana ay çok acımış, yazık ya. Kedi tırmalamış bunu. Geçin oturun bakalım. Kafesinin etrafında yapalım. Sonra da kafesine koyalım. Poyraz aç kalmıştır bu, biliyor musun? Şimdi buna yemek de veririz. Yemini de getirdim. Bakın bir sürü şey var. İçinde vitaminler de var. Soğukta kaldığı için ona vitamin vermemiz gerekiyor. Yazık, bakayım Poyraz.
Al şunu. Hayır bırak ben.
Ay çok üşümüş.
Şunu sırtlık yok mu?
Tüyleri bile baksana ne hale gelmiş. Alıştı tabii kafese. Ya bir tane vitamin verin şöyle pembelerden var ya, kırmızı şunlardan.
Yapmayın.
Evet onlardan verin, çok seviyor çünkü o. Bakayım nasıl yiyecek. Aa yiyor.
Çekirdek verelim.
Bakayım ya, çok komik yiyişi var.
Bir tane de ben elimden. Çekirdek.
Yeşilden de yiyor mu? Bakayım, çok tatlı. Nereye gidiyorsun? Yemiş hepsini. Yavaş yavaş verin ya, boğulacak sonra. Sırasıyla yem koyduk buraya. Bakalım hangi vitamini veya yemi alacak. Koy bakalım Poyraz. Koy bakayım hangisini istiyor. Aa mısırı da almadı. Aa nasıl yiyor bak onu. <gasps> Hemen üpletti, gördün mü? Bakayım hangisini yiyecek.
Evet.
Poyraz elleme. <gasps> Hepsini götürüyor. Nasıl yiyor şuna bakın, çok tatlı ya.
Onu yemedi.
Yemedi yeşili. Yeşili değil de pembeyi seviyor. Eylül bir tane daha pembe ver bakayım. Bir tane pembe bulalım. Acaba hangisi?
Pembe şu.
O kahverengi ama onu istemiyor.
Hayır.
Pembe vitaminden kalmamış. Hep kahverengi var. Baksana şunlardan, o da onu sevmiyor.
Yeşil verelim.
Neyse yedirdik artık ama. Kafesine de birazcık yem atalım. Alın bakalım bir avuç. Götür Eylül, at içine. Kafesinde de yemeği olsun. Poyraz koy bakayım mısırını yesin orada. Biraz sıcak sıcak.
Oo.
Evet şuna baksana, çok tatlış ya. Bakayım.
Minnoş minnoş gözlerini göster bakayım sen bana. Ay şuna bakın ya, çok şeker.
Ya seni yerim.
Sakın bir daha evden kaçma.
Tamam, koy artık bunu da.
Bu çok yaramaz bir hamster Eylül. Hem kaçıyor, kayboluyor, aralara giriyor.
Oyuncağı nerede?
Bir de kapıdan dışarı çıkmış. Oyuncağını ben görmedim. Bakayım nerede?
Koysan.
Dönme dolabı nerede? Hii, dönme dolabını kedi mi aldı acaba? Poyraz onu bul.
Ya abart.
Nerede ya? Bak şu araya sıkışmış olabilir. Tufan bir şey atmıştı en son. Orada mı? Bakayım. Aa, dönme dolabı oradan çıktı. Tufan sen niye atıyorsun anneciğim her şeyi? Şaşkın ya. Hadi kafesine koyuyoruz hamster'ı. Takalım dönme dolabını da. Ay çok yorulmuştur ya. O kedi onu oraya fırlattı mı acaba Eylül? Geçen sen korktun fırlattın ya. Uçmuştu koltuğa. <laughs> Acaba kedi de mi onu fırlattı attı?
Bırak, atla koyacağım.
Yoksa kediden kaçıp tırmandı mı korkudan? Ne yaptı bilmiyoruz gerçekten ya. Biz niye evin içinde aradık ki onu? Gitseydik keşke dışarıya baksaydık ama görememiştik ki dışarıya baktığımızda.
Hele o kedi buna bir zarar versin, ben ona zarar veririm.
Evet, bir dahaki sefere dikkat edelim. Hamster'ı çok fazla çıkarmayacaksınız dışarıya, tamam mı? Aralara kaçıyor, koltukların arkasına giriyor. Ezilecek sandviç olacak şaşkın. Baksana ne güzel, burası onun için en güzel yer. Hadi koy bakalım, suyu var, yemi var, her şeyi tertemiz.
Evet çünkü.
Bak onun evi burası, koyduk. Fıstığını da at bakalım Tufan. Koy bakayım, yiyecek mi acaba? Bak hala yemek yiyor bak. Koyduğumuz yemekleri yiyor nasıl. Ay çok şeker. Ay karıştırıyor hepsini. Şaşkın ya. <laughs> Nasıl karıştırarak yemek yiyor değil mi? Her tarafı dağıtıyor. Şaşkın küçük şey seni. Yaramaz, bir daha sen çıkma Eylül. Çıkarmayın şunu kafesten ya. Seveceğim diye çıkarıyorsunuz. Ya kaçıyor ya kayboluyor.
Biz çıkarmıyoruz, kendi çıkıyor.
Kendi mi çıkıyor? Kendi nasıl çıksın kafesine, tırmanamıyor bile.
Bazen şuraya tırmanıp şuradan çıkabilir. Evet.
Ama tırmanamaz, orayı düz yapmışlar. Tırmanacak yerleri böyle kat kat yapmışlar ama çıkacak yeri düz yapmış.
Bu Spiderman ama. Bu Spiderman.
Spiderman baksana nasıl uçmuş zaten.
Evet, çıkıyor.
Kediden demek ki korktuğu için duvara tırmanmış. Camın oraya doğru tırmanmış şaşkın.
Bak şöyle çanak da böyle uçmuş.
Bakayım. <laughs> Uçmuş mu, kanat mı çıkmış? Şimdi oturacak burada, yemeğini yiyecek, sıcacık ısınıyor.
Ay senin gibi, ben bunun gibi tatlı bir hayvan görmedim.
Hala yiyor ya, doymadı. <laughs> Poyraz çok seviyor hamsterları. Küçücük çünkü suratı şu kadarcık.
Ya
Çok tatlı değil mi? <laughs> Çıldırıyor şaşkın ya. Çok komik. Hadi hamster sen uyu, tamam mı? Biraz dinlen, ısın burada. Bak bak nasıl. Ay demek ki pislenmiş. Acaba hamsterlar yıkanıyor mu?
evet. Böyle bak şöyle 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 yapıyorlar ya.
Yıkanıyorlar mı? Üşür ki ama. İyice üşütürüz onu. Temizliyor mu kendini?
Bilmiyorum.
<laughs> Evet, çok komik.
Bak yapıyor. Bak şöyle yapıyor.
Balerina Cappuccino diyor adı.
Bak şöyle.
Öyle mi yıkanıyorlar?
Her dakika yıkanıyor bu.
Kendini tokatlıyor. <laughs> Öyle.
Arkadaşlar yeni bir tane hamster alacağız. İki tane hamster evet.
Arkadaş evet. Sıkılmasın diye.
Görürseniz şaşırmayın yani.
Evet.
Evet, bir de bir şey diyeceğim. Kanala abone olun, like atın. Bekliyorum.
Evet. Çak.
Ya bekliyorum.
Hadi ya. <laughs>